Herkese merhabalar, YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir akşam yemeği önerim var. Umarım beğenirsiniz. Hiç bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Burada bir paket tavuk göğsünün sadece yarısını kullandım. Yaklaşık 200 gram kadar tavuk eti var. Tabii ki malzeme miktarı kişi sayısına göre arttırılabilir. 4 kişilik bir aile için de vermiş olduğum ölçüler tam olarak yeterli gelecektir. Tavuğu kendi suyuyla kavurduktan sonra üzerine bir tane yemeklik doğramış olduğum soğanı ekledim. Biraz sıvı yağ ekliyorum ve tavukla birlikte soğanları da sotelemeye devam ediyorum. Soğanlar da hafif yumuşadıktan sonra içerisine küp küp doğramış olduğum minik havuçları ekliyorum. Bu arada dilerseniz içerisine garnitür ekleyebilirsiniz. Birazdan içerisine bezelye de ekleyeceğim için. Ben de hazır garnitür yoktu. İçerisine patates kullanmak istemediğim için evde olan havucu minik minik doğradım garnitürlük gibi. O şekilde kullandım. Havuçlar da biraz yumuşadıktan sonra içerisine bir tane biber ekledim. Yemeklik doğramış olduğunuz biberi ekleyebilirsiniz. Varsa kırmızı biber de ilave edebilirsiniz. Bir çay bardağı kadar da bezelye ekliyorum. Bezelye şoklanmıştı, çiğ bezelyeydi. Dilerseniz konserve bezelye de ilave edebilirsiniz. Onlar daha pişmiş olduğu için çok çabuk yumuşayacaktır. Bir su bardağı kadar yazdan yapmış olduğumuz domates sosunu ilave ettim. Bir yemek kaşığı da biber salçası ekledim. Şöyle bir karıştırıyorum. Domates sosunuz yoksa taze domates rendeleyebilirsiniz ya da hiç yoksa domates salçasıyla karıştırarak yapabilirsiniz. Salçaları da şöyle bir kavurduktan sonra baharatlarını ekleyeceğim. Biraz kekik ve tuz ilave ediyorum. Tavuğa en çok yakışan baharat kekik oluyor. Sizler de sevdiğiniz baharatlarla lezzetlendirebilirsiniz. Bu şekilde hazır olduktan sonra içerisindeki bezelyelerin ve havucun güzel bir şekilde pişmesi için bir çay bardağı su ilave ediyorum. Kapağını kapatarak kısık ateşte bezelye ve havuçlar yumuşayana kadar pişirmeye devam ediyorum. Piştikten sonra çatalla kontrol ederek bakabilirsiniz. Yemeğimiz hazır. Bu haliyle bile gerçekten çok lezzetli bir yemek olmuştu. Hemen şöyle fırın kabımın içerisine alıyorum. Sebzeli tavuk yemeğimizi fırın kabına aldıktan sonra daha da lezzetli fırın yemeği haline getirmek için üzerine başamel sosunu hazırlayacağız. Gerçekten çok çok lezzetli bir yemek oluyor. Bu arada yemeğimiz de soğumuş olsun. Burada 2 yemek kaşığı tereyağı var. Tereyağı eridikten sonra içerisine yine 2 yemek kaşığı un ekleyeceğim. Başamel sosu hangi ölçülerde yaparsanız yapın, birebir ölçülerde yaptığınızda kıvamı ve lezzeti çok güzel olacaktır. Unun kokusu çıkana kadar orta ateşte tereyağında kavuruyoruz.
Un hazır olduktan sonra üzerine de 2 su bardağı süt ekliyoruz. Dilediğiniz yemeklerin üzerinde kullanabileceğiniz nefis bir başamel sos. Dediğim gibi daha büyük fırın kabında daha fazla yemek yapacaksanız birebir ölçülerde arttırdığınızda da ölçünüz tam olmuş olacaktır. Yine sürekli karıştırarak başamel sosumuzu hazırlıyoruz. Başamel sos hızlı bir şekilde kaynamaya başlıyor, koyulaşmaya başlıyor zaten. Kaynadıktan sonra ocağın altını kapatıyoruz ve içerisine karabiber ve tuz ekleyerek lezzetlendiriyoruz. Miktarları damak zevkinize bağlı olarak değişebilir. Ben göz kararı tuz ve karabiber ekledim. Hemen karıştırdıktan sonra da hiç bekletmeden, soğutmadan hazırlamış olduğum bu kebabın üzerine alıyorum. Her yerine eşit şekilde dağılacak gibi başamel sosumuzu gezdiriyoruz. Ve soğuduktan sonra da üzerine kaşar peyniri ekleyeceğim. Neden soğuduktan sonra ekliyorum? Başamel sosun sıcağıyla kaşar peyniri eridiği için fırında hemen kızarmıyor. O yüzden mutlaka üzerindeki başamel sosun biraz kabuklanmasını beklerseniz çok daha çabuk ve güzel bir şekilde kızaracaktır. Spatula ile de üzerini düzleştirdikten sonra üzerine kaşar peyniri ekleyeceğim. Fırınlama aşamasını da yemek saatinden bir 20 dakika önce yaptığınızda sıcacık buğu kebabınız hazır olacaktır. Bunu isterseniz etli olarak da yapabilirsiniz. Bu arada fırınımı da 180 derece ayarına getirdim. Bolca kaşar peyniri üzerine rendeleyerek şimdi fırına göndereceğim. Alt üst ayarda fansız bir şekilde fırınımı ayarladım. Genelde fan kullanmıyorum. Fan yapmış olduğunuz hamur işlerini üzerlerini kurutuyor. O yüzden fan pek tercih etmiyorum. Yemeğimiz hazır. 20 dakikanın sonunda benim fırınımda çok güzel bir şekilde yemeğim kızarmıştı. 5-10 dakika dinlendirdikten sonra dilediğiniz porsiyonlarda dilimleyerek afiyetle tüketebilirsiniz. Umarım videomu ve tarifimi beğenmişsinizdir. Yapacak olanlara da şimdiden afiyet olsun. Hayırlı iftarlar diliyorum. Tek başına bir lezzet. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz de beğeni butonuna basmayı, yorumlarınızla kanalıma destek olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Yemeğin sunum ve servisi de bu şekilde. Videomu izleyenler, ilk defa izleyenler eğer kanalıma abone değilseniz sağ alttaki abone ol butonundan kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirimleri de açmayı unutmayın.
Bugünlük tarifimizin ve videonun sonuna geldik. Yeni videolarda ve tariflerde tekrar görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.